Arkadaşlar merhaba. Bugün benimle birlikte kalça bacak antrenmanına geliyorsunuz. iki veya üç hafta önce e, hikayemde story paylaşmıştım. Bir anket paylaşmıştım. Kalça bacak videosu gelsin mi diye. Çoğunluk gelmesini istediğini söyledi videonun. O yüzden bugün birlikte antrenman yapıyor olacağız. Sadece saat şu an iki çeyreğe geliyor. Normalde ben antrenmanlarımı dokuz buçuk on arası yaptığım için salon da sakin oluyor. Çok daha rahat yapıyorum. Bugün video çekerken umarım zorluk çekmem. O yüzden hemen kahvemi içip antrenmana başlayalım istiyorum. Arkadaşlar salon şu an tam olarak korktuğum gibi tıklım tıklım dolu. O yüzden e, hareketleri yaparken sesli anlatım çok yapamayacağım. Birkaç harekette sadece sesli anlatım olarak ilerlerim. Onun dışında hareketleri videolu bir şekilde gösteriyor olacağım. İlk hareketime zaten lastik ısınmasıyla başlayacağım. Bunu ısınma aynı zamanda bağlarımı güçlendirmek için yapıyorum. Ben daha önce ön çapraz bağ menisküs sakatlığı geçirdiğim için. Ama zaten e, sonrasında hip thrust yapacağım için kalçayı çok güzel ısındırıyor harekete. E, o yüzden lastikle başlayacağım. Ben lastiğimi ayak bileğime doğru bağladım. Kalçamı geriye şöyle verdim. Diz kapaklarım parmak ucumu geçmeyecek şekilde squat pozisyonu gibi oturuyorum. Gövdem öne hafif meyilli ama göğsüm karşıda. Böyle ufak adımlamalarla karşıya git gel yapıyor olacağım. Hemen ardından çaprazlara adımlamayla devam ediyorum. Yani e, yana doğru adımlama ve çapraz adımlamayı süper set şeklinde olarak yapıyorum. Yine dizlerimin bükülü halini koruyarak çaprazlara doğru adım alıyorum. Göğsüm tamamen karşıda, zeminde değil. Bu şekilde pozisyonumu bozmadan geriye adım alarak tekrar dönüyorum. Aslında bayağı nabzı artıran bir ısınma oluyor. Hem de kalça bölgesini çok güzel antrenmana hazırlıyor. Biraz dinleniyorum, soluklanıyorum. Nabzım normale dönünce ikinci sette devam ediyor olacağım. İnanılmaz hissediyorum şu anda. Evet, ikinci setim bitti. Son bir setim kaldı. Son bir sette tamamlayıp yine lastikle e, dizlerimin üzerine alıyorum ve yana açmalarla devam ediyor olacağım. Ama bu ilk üç set için e, lastiğim bileğimde devam ediyorum. Çünkü hareketin vurduğu yer değişiyor. Ve diz kapaklarımda parmak ucumu geçmiyor. Yine yana adımlamalarla devam ediyorum.
Sonunda bitti. Çok masum bir hareket gibi duruyor ama asla masum değil. Çok hissiyatlı ve ısınma için çok iyi bir hareket. Isınmalarıma devam ediyor olacağım yana açışlarla. Şimdi yana açışlarımı yapmak için destek alabileceğim bir yer buluyorum ve lastiğimi diz kapaklarımın üst kısmına doğru yerleştirdim. Yine şöyle sağ ayağımı destek ayağı olarak dizimin bükülü halini koruyorum. Sol tarafta doğru şöyle yana açıp bir bütün şeklinde tekrar kapatıyorum. Kalça diz bilek takibimi bozmadan blok halinde kaldırıp tekrar indiriyor olacağım. Videonun nasıl çıktığı hakkında en ufak bir fikrim yok. Biraz daha geriye alacağım o yüzden size. Sonraki hareketimiz hip thrust olacak. Hip thrust'a geçmeden önce ufak bir mobilite yapacağım. Bu çok önemli arkadaşlar. Hangi bölgeyi çalışıyorsanız üst veya alt, o bölgeye yönelik e, antrenmana başlamadan önce ufak bir mobilite antrenmanı yapmanız çok çok iyi olacaktır. Hem eklemlerinizin sağlığı hem de kaslarınız için. Yani şu an salonun doluluğunu görseniz muhtemelen ki bir başkası benim yerime anksiyetik krize giriyor ben video çektiğim için. Neyse ki bende öyle problemler yok. Ama böyle uca köşeleri olabildiğince sizin için buluyorum ki etrafta çok fazla insanlar da çıkmasın ve rahatsız olmasın ben video çekerken. Böyle iyice kalçamı, hareketlerimi hazırlıyorum. Şimdi hip thrust'a geçiyor olacağız. Ben hip thrust'ı serbest yapmayı seviyorum. Daha çok verim alıyorum. Smith Machine'da da yaptığımız zaman çok güzel oluyor. En azından kontrollü oluyor. Ama ben serbest yapmayı seviyorum. O yüzden onu hazırlıyorum şimdi.
Evet, hazırız. Ben böyle sekiz veya on iki tekrar arasında yapıyorum ki kas kesit alanımı genişleteyim. Ve ağırlıklarımı da böyle, e, tükenişe göre yapıyorum. Yani on ikinci tekrarda artık tükeneceğim. on üç çıkmayacak şekilde ayarlamaya çalışıyorum. Şu an, e, biraz daha böyle on üç çıkıyor bu ağırlıklarımla. E, birazcık kendimi hazırlamak için bu şekilde yapıyorum. Yukarıda kalçayı sıkıştırıyoruz. Aşağı yavaş inip yukarı hızlı basıyorum. Başım da burada, yani gövdem hep fleksiyonda kalıyor. Başım yani. İkişer kilo daha ekliyorum. Yani ben onu asla yapamam.
Çocuk var çocuk vardı iki tane, diyor ki abi diyor niye yardım istemiyorsun ya diyor. Boş ver diyorum, alıştım ben böyle.
Şuna gireyim hemen. Bir de rahat çıkıyor mesela bunlar. Zorlanıyormuş gibi hissetmiyorum. Hip thrust'tan sonra kickback'e geçiyor olacağım. Kickback'le devam edeceğiz. Dirsek ayağımın bükülü halini koruyorum. Göğsümü, sırtımı şöyle zemine paralele aldım. Sağ elimde yine destekte bıraktım. Sağ ayağımı şöyle dizimi büküp belimin, e, sıkışmadığı noktaya gönderip tekrar çekiyor olacağım. Burada yine basenimi hissediyor olacağım sağ taraftaki. Son setime giriyorum. Teşekkürler. Yok yok, kullanmıyorum. Diğer tarafa geçeceğiz. Evet, leg extension'a geçtim şimdi.
Evet, benim antrenmanım bu şekildeydi. Antrenmanım şu an bitti ve videonun başında dediğim gibi kalça odaklı bir e, bacak antrenmanıydı bu. E, o yüzden lütfen e, sizi antrene eden profesyonel kişilere antrenmanınızda ne istediğinizi çok açık bir şekilde dile getirmeniz gerekiyor. Çünkü bu antrenmanda mesela üst bacak ve arka bacak için daha fazla çeşitlilik olabilir tabii ki ama ben kalçaya yönelik kalça kesit alanını genişletmek istediğim için bu şekilde antrenmanımı yapıyorum ve verimini de çok güzel alıyorum. Şimdi antrenmanlarımın e, hep sonunda hangi bölgeyi çalıştırdıysam yine soğumaya yönelik bir e, direnç bandıyla e, esneme yapacağız hemen. Bacakları şöyle. Direnç bandımı bir bacağıma taktım. Diğer bacağımı da şöyle dümdüz uzattım. İki elimle destek alıyorum. Parmak ucumu kendime doğru çekip arka hattı tamamen böyle gerginliğini hissedip e, ve böyle beni çok fazla yani acı hissiyatı olmayacak eşiği buluyorum. Orada bekliyorum otuz saniye. Daha sonra olduğu gibi bandımı şöyle yan tarafa aldım. İç bacaklarımı da aynı şekilde bekletiyor olacağım. Aldım kalçamı yine aynı şekilde strecime dahil ediyorum. Bu sefer bandımı bırakıp şöyle diğer bacağımı dizimin altındaki noktadan tutup kendime doğru çekiyorum. Bacak değiştirerek diğer bacağımı da uygulayacağım. Yani antrenmandan bile daha önemli bir şey varsa ısınma ve soğumadır. O yüzden mutlaka antrenmanlarınızda eksik bırakmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki antrenman videosunda görüşmek üzere.